Evet dostlar, merhaba. Akülü Araba Tamir sayfama hoş geldiniz. Şimdi bu küçük motorumuz çalışmıyor. Aküsü bitmiş. Aküsü şu. Böyle avucumun içine kadar şey yapacak bir akü. Biz şimdi bunun akü yeri şurası. Diğer arka tarafta. Şöyle soket giriyor. Ha, şöyle koyalım. Biz şimdi bu arabamıza bir hafta bitmeyecek bir akü takıyoruz. 6 volt 12 amper. Bunun motoru şöyle şurada, şöyle küçük olduğu için şuraya şöyle bu akü o akünün 3 katı büyüğü. 6 volt 12 amper. Bu 4,5 amper olduğu için yani baya baya bir şey. Yakma etme durumu olmaz. Şimdi ben bunu gaz pedalının altına koyuyorum. Silikona da sabitledim. Biraz daha sabitleyeceğim. Hiçbir şey olmaz. Yani şöyle bundan normalde şarj yeri yok. Şu şekilde bir şarj yeri çıkarttım. Böyle bir yere montalayacağız. Tabii. Güzel bir şey olacak. Yani ürünü çeşitlendiriyor. Şimdi bundan taktığımız zaman takribi 30 dakika gider ve küçük akü. Şimdi bunda hem gücü yüksek olacak, biraz daha hızlı gider. Hem onda şarj cihazını bulmak zor. Şimdi bu bizim şarj cihazımız. Şu şekil şöyle göstereyim. Şöyle soketli şarj cihazların hepsi 6 volt. Oradan olacak. Yani işin hep basit yönüne kaçmaya çalışıyorum. Yani biraz daha zor oldu ama şimdi elimde o tarz akü yok. Küçük akü. Hem de takmıyorum böyle küçük aküler araba. Çünkü çocuk az bir şey büyük oldu mu gitmiyor zaten. Şimdi bu çocuk küçük de olsa yine gider. Hani şanzımanlar zaten bunların belli bir kiloya kadar dayanabiliyor. Yani şimdi bunu yapacağız. Deneyeceğiz. Videosunu çekeceğiz inşallah. Yani sizin de böyle bozuk akülü arabalarınız vesaireniz varsa sayfamda numaralarım var ve internette akülü araba tamiri yazdığınız zaman Büyükçekmece Enes Usta çıkıyorum. Oradan yardım talep edebilirsiniz. Yerim Büyükçekmece'de. Her zamanki gibi dostlarımıza yardımcı olmayı severim. Birkaç arkadaşımıza böyle YouTube'dan da elimden geldiğince yardım ettim. Müsait olduğum sürece. Çünkü bazen çok yoğun olabiliyorum. Sizden de ricam sayfamı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız beğenirim. Teşekkürler şimdiden.